Aralar en çok aldığımız sorulardan her gün en az bir iki tane telefon alıyoruz. Kedim ve köpeğim kusuyor, ne yapmalıyım, neden diye. Kediler ve köpeklerinizde, evcil hayvanlarınızda kusmanın birçok nedeni olabiliyor. Bu nedenlerden e, herhangi birisi olabilir. Birincisi gastrit olabilir, enterit olabilir, özofagusunda genişleme, megaözofagus olabilir, herhangi bir tümör olabilir, yabancı cisim olabilir, tıkanıklık olabilir, pankreatit olabilir, gastrit olabilir, böbrek yetmezliği olabilir, karaciğer yetmezliği olabilir, ateşi yüksek olabilir, çok hızlı mama tüketmiş olabilir, stres bunun nedeni olabilir, ee, uzun süre aç kalmış olabilir, gene ateşinin yüksek olması kusmasının nedeni olabilir. Peki ne yapmalıyım? Yapmanız gereken şu, veteriner hekiminizle iletişime geçmelisiniz. Peki bizim istediğimiz veriler, bilgiler neler? Biz hasta sahibinden belli başlı, şimdi kedi ve köpek derdini anlatamadığı için belli başlı sorular soruyoruz. İşte günde kaç defa kustu? Ee, ne kadar süredir kusuyor? Kusmasının fotoğrafı var mı? Dışkı yapıyor mu? Ee, gibi belli başlı sorular sorarak, ardından belli başlı tetkikler yaparak e, tanıya ulaşmaya çalışıyoruz. Peki yapılabilecek tetkikler neler? Röntgen çekilebilir. E, kontrast maddeli röntgen çekilebilir. Hemogram bakılabilir. Biyokimya değerlerine bakılabilir. M R çekilebilir gibi veya endoskopi veya gastroskopi yapılabilir gibi birçok tetkik ile tanıya ulaşmaya çalışırız. O yüzden siz veteriner kliniğine gitmeden önce veya veteriner hekiminize danışmadan önce kedinizin kaç defa kustuğunu, kusmuğunun içerisinde neler bulunduğunu, dışkı yapıp yapmadığını, herhangi bir cisim yutmuş olup olamayacağı hakkında bir gözlem yapmalısınız ve o verilerle birlikte veteriner kliniğine gelmelisiniz. Sağlıklı günler, hoşça kalın.